Evet arkadaşlar, şimdi bir çamaşırhanede bulunan 10 farklı çamaşır makinesi 1'den 10'a kadar numaralandırılmıştır. Bu çamaşır makinelerinin taşıyabileceği toplam çamaşır ağırlığının makinenin numarasına göre değişimini gösteren tablo aşağıdaki gibidir. Buna göre çamaşırhanede taşıyabileceği toplam çamaşır ağırlığı aynı olan iki makinenin makine numaralarının toplamı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi bunu şöyle yapalım. Eğer ki makine numarası 1 ise burada arkadaşlar makine numarasının 1 olduğu durumda taşıyabileceği kapasite, bakın x yerine 1 yazdığınızda ne olacaktır? 9 olacaktır. Eğer makine numarası 2 ise x yerine 2 yazarsam burası 8 olur. 3 yazarsam burası 7 olur. 4 yazarsam burası 6 olur. 5 yazamıyorum. Bakın 5'e kadar yazabiliyormuşum burada. Ardından şunu yapacağım. Eğer ki 5 yazarsam alttaki fonksiyonu kullanacağım. Burası 2,5 yapacak. 5 bölü 2'den. 14'ten çıkartırsam 2,5'u ne yapar? 11,5 kg yapar. Burası 11,5 kg'dir. 6 yazarsam burası 3 yapar. Yani 11 kg. 7 yazarsam 3,5 yaptı. Burası ne yapar? 10,5 kg yapar. Devam ediyorum. 8 yazarsam 8 yazdığımızda burası arkadaşlar 10 yapacaktır. 9 yazdığımızda burası ne yapar? Burası 9,5 yapar. Ve 10 yazdığımızda ise 10'u 2'ye böldüğümde 5, 14'ten 5'i çıkartırsam 9 yapacaktır. Ve bu durumda arkadaşlar bakın taşıyabileceği kapasiteler aynı olan iki tane makine var. Birisi 1 numara, birisi 10 numara. Toplamları 11 yaptığından sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bu denklemin çözüm kümesi eğer ki tüm gerçek sayılarsa demek ki x yerine ne yazdığım önemli olmadan bu ifade daima eşitliği sağlamakta. Bu durumda x yerine ne yazdığımın bir önemi yoksa demek ki arkadaşlar burada x'in katsayısının 0 olması lazım. Ve bu eşitliğin sağlanabilmesi için ifadenin şu kısmının da 0 olması gerektiğini biliyorum. Şimdi a artı 2 ifadesini 0 eşitlersem buradan a'nın değeri eksi 2 olur. Eksi b artı 9'u 0'a eşitlersem buradan da arkadaşlar b'nin değeri ne yapar? 9 yapar. Benden a artı b toplamı istenmekte. Bu iki ifade toplandığında a artı b'nin değeri 7 olacağından sorumun doğru yanıtı E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bu denklemin çözüm kümesi tüm gerçek sayılar olduğuna göre mutlak değer k eksi m farkı istenmekte.
Şimdi bu durumda arkadaşlar bu eşitliğin daima sağlanabilmesi için x'lerin hiçbir öneminin olmaması lazım. X'lerin hiçbir önemi olmayacaksa da burada arkadaşlar şunun olması lazım. K artı 3'ün değeri burada m eksi 2'ye eşit olmalı. K artı 3'ün değeri burada eğer ki m eksi 2 olursa bakın şu m'yi eşitliğin diğer tarafına alırsam burası k eksi m yapar. 3'ü karşıya aldığımda eksi 3 olarak geçeceği için burası eksi 5'tir. Ve bu durumda bakın şu ifadede ne var? Mutlak değer var. İçeride eksi 5 olduğunu biliyorum. Ve bu ifadenin sonucu ne olacaktır? 5 olacaktır. Sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıdaki şekilde bir vincin havada tuttuğu inşaat malzemesinin yerden yüksekliği 3x artı 8 metre ve malzemenin vincin koluna uzaklığı 4x artı 3 metredir. Ne diyor bize? Burada vincin kolunun yerden yüksekliği sabit kalmak koşuluyla malzeme şekildeki konumdayken 2x metre aşağı indiriliyor. Son durumda malzemenin yerden yüksekliği malzemenin vincin koluna olan uzaklığına eşit olduğuna göre x kaçtır diye sorulmakta. Şimdi şurası önemli. Ne diyor burada? Vincin kolunun yerden yüksekliği sabit kalmak koşuluyla, yani bu kolu hareket ettirmemek koşuluyla ne yapıyorum? Malzeme şekildeki konumdayken 2x metre aşağı indirilmekte. Yani malzemenin yeni konumu şurada bir yerde olmakta. Ve bu durumda arkadaşlar tabi burada bir malzeme kalınlığı da söz konusu değil mi? Yani şuradaki malzemeyi şöyle düşünün. Ben bunu geleceğim aşağı indireceğim. Aşağı indirdiğimde şöyle bir görüntü oluşacak. Yani buradaki malzemenin nereye gelmesi lazım? Buraya gelmesi lazım. Ve bu durumda indirdiğim metre burada 2x metre aşağı indiriyorsam bakın şuradan 2x metre aşağı indirdiğimde 3x artı 8'den eğer ki 2x'i çıkartırsam bu durumda arkadaşlar burada ne kadar metre kalacaktır? X artı 8 metre bir mesafe kalacaktır. Ve soru bize şunu söylüyor. Diyor ki şu x'inin toplamı hocam artık bize bunu vermeli. Yani bu x'in toplamı ne yapar? 6x artı 3 yapar. Ve bu ifade burada x artı 8 olmalıdır. Tamam, 3'ü karşıya aldım, burası 5. X'i karşıya aldım, burası 5x. İki tarafı 5'e böldüğümde x'in değeri ne olacaktır? 1'e eşit olacaktır. Sorumun doğru yanıtı B seçeneğidir. Evet, bu denklemin kökü 7 ise demek ki arkadaşlar x yerine 7 yazdığımızda sağlamalı. Yani burada a eksi 4 ile 7'yi çarpıp bu ifadeden 14'ü çıkarttığımda sonuç ne olmalı? 0 olmalı. Eksi 14'ü karşıya alırsam burada 7 tane ne var? A eksi 4 var. Burası 14'e eşittir. İki taraf 7'ye bölünürse a eksi 4'ün değeri burada 2 yapar. Ve buradan da arkadaşlar a'nın değeri ne gelecektir? 6 gelecektir. Sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, şimdi bu denklemin bir kökü a olduğuna göre a'nın pozitif değeri istenmekte. Denklemin bir kökünün a olması demek ne demektir? Şu demektir. Sen x yerine a yazarsan bu denklem sağlanır demektir. Yani iki tane a ile a'yı çarpıp bundan 18 çıkarttığımda sonuç 0 olmalıymış. Eksi 18'i karşıya alırsam 2 tane a kare ifadesinin değeri 18'dir. İki taraf 2'ye bölünürse a karenin değeri 9 yapar. Buradan da arkadaşlar a'nın değeri artı eksi 3 gelecektir. A'nın pozitif değeri bu durumda 3 olduğundan sorumun doğru yanıtı B seçeneğidir. Evet, aşağıdaki şekilde bir cep telefonunun başlangıçtaki şarj yüzdesi ve 30 dakika şarj edildikten sonraki şarj yüzdesi görülmektedir. Buna göre telefonun şarj yüzdesi şekil 2'deki gibi iken telefon kaç dakika boyunca şarj edilirse pil tamamen dolar diye sorulmakta. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada %22 şarj doluyken 30 dakika sonra %42 olmuş. Yani bu durumda ben şunu söyleyebilir miyim? 30 dakikada şarj %20 ne yapmış? Artmış. Değil mi? %40, 22'den %42'ye çıkmış. Şimdi tamamen dolması için burada arkadaşlar şunun olması lazım. Şarj yüzdesinin %100'ü göstermesi lazım. Şimdi bu noktadan itibaren eğer ki %100 olmasını istiyorsam şarj ne kadar artmalı? %58 artmalı. Şimdi %20 artış 30 dakikada meydana geliyorsa acaba %58 artış kaç dakikada meydana gelecek? Benden bu istenmekte. Şöyle yapayım. Şunu şuradan şuraya alayım. Burada arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığınızda 30 ile 58'i çarpacağım. 30 çarpı 58 ifadesinin değeri burada şu x'in çarpımı yani 20 ile x'in çarpımı olacak. Şunlar gitti. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. Burada 29 kaldı. 3 ile 29'u çarparsam buradan x'in değeri 87 geleceği için sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Evet, bu denklemin çözüm kümesinde bir tane gerçek sayı olduğuna göre A hangisi olamaz diye sormakta. Şimdi çözüm kümesini bir bulalım istiyorum önce. Nasıl bulacağım? Şu eksi 7'yi alacağım. Eşitliğin diğer tarafına yollayacağım. Bu durumda arkadaşlar eşitliğin diğer tarafında 20 var. Şu eksi ax'i eşitliğin diğer tarafına aldığımda burada şu oluşacaktır. 2x zaten vardı. Bunun yanına ne geldi? A tane x geldi. Şimdi bu durumda eğer ki bu kısmı x ortak çarpan parantezinde yazarsam x parantezinde burada a artı 2 var ve bu ifadenin sonucu 20'ye eşittir. İki taraf a artı 2'ye bölünürse x'in değeri buradan ne geldi? 20 bölü a artı 2 geldi. Şimdi bu ifadenin arkadaşlar bir sayıya eşit olması lazım. Yani ben buradan bir tane sayı bulmalıyım. Ve dikkat ederseniz eğer ki a yerine eksi 2 yazarsam bu ifade ne olur? Bakın burada a'nın eksi 2 olması durumunda x'in değeri ne olacaktır burada? Tanımsız olacaktır. Ve bu durumda da arkadaşlar a'nın değeri eksi 2 olamayacaktır. Sorumun doğru yanıtı A seçeneğidir.
Evet, şimdi verilen denklemin eğer ki arkadaşlar sonsuz çözümü varsa bu durumda bu ifade x'lerden bağımsız sağlanmaktadır. Yani burada x yerine ne yazdığınızın hiçbir önemi yoktur. Çünkü hangi x değerini yazarsam yazayım ben bu ifadenin sağlandığını biliyorum. O nedenle şöyle yapacağım. Bakın şu ifade ile, yani buradaki x'in katsayısı ile şu ifade birbirine eşit olursa ve buradaki sabit terim ile buradaki sabit terim birbirine eşit olursa burada x'in ne olduğunun hiçbir önemi kalmaz. Yani şöyle düşünün. Örneğin ben buraya geldim. 3x eksi 2 yazdım. Eşitliğin diğer tarafında da 3x eksi 2 varsa burada x yerine ne yazdığınızın bir önemi yoktur. Bu iki ifade birbirine eşittir. Aynı mantık burada da arkadaşlar, eğer ki x'in katsayısı x'in katsayısına, sabit terim sabit terime eşitse burada x'in ne olduğunun bir önemi kalmayacaktır. Tamam, çok uzatmayalım. Şimdi burada şu var. 5 tane a eksi 2 tane b var. Bu ifadenin sonucu a eksi 10 olmalı. Burayı bir yapalım isterseniz. Şu a'yı buraya aldığımda burada 4 tane a eksi 2 tane b var. Ve bu ifadenin sonucu eksi 10'dur. Bu burada kalsın. Ardından şunu konuşmaya başlayacağım. 2 tane a ile 2 tane a ile 2 tane b'nin toplamı burada neymiş? Burada eksi 8'miş. Bak şimdi şu iki ifadeyi eğer ki burada alt alta toplarsan şunlar gider. Burada 6 tane a var ve bu ifade burada eksi 18'dir. İki taraf 6'ya bölünürse a'nın değeri buradan eksi 3 gelir. Şimdi şu ifadeyi alıyorum. A yerine eksi 3 yazacağım. Bunu da şurada yapayım. A yerine eksi 3 yazarsam burası eksi 12. Burada eksi 2 tane b var. Bu ifadenin sonucu eksi 10'dur. Eksi 12'yi karşıya alırsam eksi 2 tane b'nin değeri burada 2'dir. İki taraf eksi 2'ye bölünürse b'nin değeri eksi 1 geldi. Bak şimdi a'yı eksi 3 buldum, b'yi eksi 1 buldum. Bu ikisinin çarpımı 3 olduğundan sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bir matematik öğretmeni parasının yarısı ile fiyatı 40 TL olan Polimat TYT matematik kitaplarından ve diğer yarısı ile fiyatı 50 TL olan Polimat AYT matematik kitaplarından alıyor. Tamam. Bu öğretmen fiyatı aynı olan bu kitaplardan, fiyatı aynı olan kitaplardan 4 tanesini kendine ayırdıktan sonra kalan kitapları öğrencilerine dağıtıyor. Öğretmenin öğrencilerine dağıttığı TYT kitaplarının sayısı AYT kitaplarının sayısına eşit olduğuna göre öğretmen kitaplar için toplam kaç TL harcamıştır diye sormakta. Şimdi burada arkadaşlar öğretmenin toplamda 2x TL parası olsun. Bu paranın yarısı ile yani x TL ile gitti TYT matematik kitabı aldı. Kalan x TL ile de ne yaptı? AYT matematik kitabı aldı. Tabii x TL'nin kaç lira olduğunu bilmediğim için burada kaçar tane kitap aldığını bilemiyorum.
Tamam, çok güzel. Şimdi bakın burada püf bir nokta var. O da şu. Ne diyor bize? Diyor ki bu öğretmen fiyatı aynı olan kitaplardan 4 tanesini kendine ayırdıktan sonra kalan kitapları öğrencilerine dağıtıyor. Lütfen buradaki cümleyi çok iyi bir şekilde anlamaya çalış. Fiyatı aynı olan kitaplardan 4 tanesini kendime ayırdım. Ve ne yapıyorum? Ardından arkadaşlar kalan kitapları öğrencilerine dağıtıyorum. Ve öğrencilere dağıttığım TYT kitaplarının sayısı, burada TYT kitaplarının sayısına öğrencilere dağıttığım TYT kitaplarının sayısına A tane dersem, AYT kitaplarının sayısına eşit olduğu için A tane de ne yaptım? AYT matematik kitabı dağıttım. Yani toplamda 2A tane kitap dağıtmış oldum. Kendime de 4 tane ayırdım. Şimdi bir şey soracağım size. Eğer ki TYT matematik kitabının fiyatı 40 TL ise ve AYT matematik kitabının fiyatı da 50 TL ise ben X liraya hangisinden daha çok alırım? Bakın burada da X lira harcıyorum. Burada da X lira harcayacağım. Burada TYT matematik kitabının fiyatı 40 TL. AYT matematik kitabının fiyatı da 50 TL. Tabii ki burada TYT matematik kitaplarından daha fazla alabilmem lazım. Ve eğer ki fiyatı aynı olan kitaplardan, yani aynı tür kitaplardan öğretmen kendine 4 tane ayırdıysa elinde TYT matematik kitabı daha fazla olacağı için bu TYT matematik kitabıdır. Ve bu durumda A tane TYT matematik kitabı burada, 4 tane burada. Demek ki arkadaşlar ben ne yapmışım? TYT matematik kitaplarından burada A artı 4 tane almışım. A artı 4 tane almışım. AYT matematik kitaplarından da kaç tane almışım? A tane almışım. Umarım bunun mantığı anlaşıldı. Tamam, şimdi şunu söyleyeyim bana. Eğer ki siz A artı 4 tane kitabın her birine 40 TL verdiyseniz burada harcamış olduğunuz tutar A artı 4 çarpı 40'tır. Ve burada harcamış olduğum toplam para X olduğu için bu ifadenin ne olması lazım? X'e eşit olması lazım. Yine benzer şekilde eğer ki A tane AYT matematik kitabı aldıysam ve bunların her birine 50 TL verdiysem demek ki arkadaşlar ben A ile 50'yi çarptığımda bu ifadenin sonucu da X olmalı. Ve bu durumda da şu iki ifade nedir? Birbirine eşittir. Eşit diyelim. 40 çarpı A artı 4'ün değeri. Burada arkadaşlar ne yapacak? 50 çarpı A yapacak. Bakın şunlar gitti. 4'ü içeri dağıttım. Burası 4A artı 16. Bu ifade 5 tane A'ya eşittir. 4A'yı karşıya alırsam A'nın değeri ne geldi? 16 geldi. Şimdi A yerine 16 yazdığımızda 16 ile 50'nin çarpımı bana X'in değerini 80 TL olarak verecektir. Öğretmen kitaplar için toplamda 2x TL harcamıştı. X'in değeri 80 ise demek ki harcamış olduğu toplam tutar 160 TL olmalıdır. Ve 1600 TL düzeltiyorum. Bu x'in çarpımı 800 yapar. Burası da 1600 TL yapar. Sorumun doğru yanıtı B seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, şimdi bu denklemde A'nın alamayacağı gerçek sayı değeri kaçtır diye sorulmakta. Şimdi bu ifadenin 0 olması için burası 0 eşit olmalı ve buradaki ifade de sıfırdan farklı olmalı. Değil mi? Tanımsız olmaması için. Bu durumda arkadaşlar b eksi 4 sıfırdan farklı olacaksa b'nin değeri 4'ten farklı olmalı. Şimdi eğer ki b 4'ten farklıysa ben burada b yerine 4 yazamıyorsam b yerine 4 yazamadığım zaman da a yerine yazamadığım değeri bulurum. Yani burada b yerine 4 yazarsam bu yapmamam gereken bir işlem olur. Ve b yerine yazmamam gereken bir sayı yazdığımda da bulacağım a değeri a yerine yazamayacağım değerdir. Yani b yerine 4 yazarsam burası ne yapar? 2 tane a eksi b yerine 4 yazdığım için burası 20'dir. Bu ifadenin sonucunun 0 olmasını istiyorsunuz. Ve buradan da a'nın değerini 10 olarak buldunuz. Yani bu çok basit bir işlem ama biraz kafa karıştırabiliyor. Bakın eğer ki a yerine 10 yazarsam yukarının 0 olması için b yerine 4 yazmam gerekiyor. Ama ben b yerine 4 yazamıyorum. Ve b yerine 4 yazamadığım için a yerine de 10 yazamam. Sorumun doğru yanıtı E seçeneğidir.